Dost dediğim adama kürəyimi verdim.
<sighs> Hepinize merhaba değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma, ben Yasin. Bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım. Daha doğrusu gündemde olan bir kaosla karşınızdayım. Evet, Furkan, Sabir, Mia. Bu üçlü hakkında karşınızdayım. Gündemde şu var. Biri bir video paylaşmış. Furkan şunu demiş demiş. Biri demiş ki Sabir şunu demiş. Biri demiş ki Nia şunu demiş. Nia mıydı, Mia mıydı? Ya da Mia, işte ikisinden birisi. Çok sık takip ettiğim insanlar değil. Çok daha doğrusu takipçileri değilim. Bir bağım da yok, arkadaşlığım da yok. Objektif bir şekilde görüşlerimi, fikirlerimi, düşüncelerimi, gündemde olanları derleyip toparlayacağım size. Kendi düşüncelerimle, şahsi fikirlerimle, sizlerin yorumlarıyla, sizlerin düşünceleriyle video karşısındayım. Değerli arkadaşlarım, videoyu geçmeden önce sizlerden ufacık bir ricam vardır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi sizler de yorumda belirtebilirsiniz. Bir önceki videolarımızı izlemediyseniz de açıklama kısmında linklere bıraktım değerli dostlarım. Fikirlerinizi de sizler de yorumda belirtebilirsiniz, diyebilirsiniz. Aslında Nia ile Sabir haklı ya da Furkan haklı ya da Furkan'la Nia güzeldi ya da Sabir'le Nia iyiydi diyebilirsiniz. Bu arada zili açmayı unutmayın. Geçelim videomuza.
Dost dediğim adama kürəyimi verdim.
Şimdi sizlere teker teker üçlünün açıklamasını ileteyim. Şimdi konu şu. Asansörde Sabir ve Nia öpüşüyorlar. Daha doğrusu sıcak bir temastalar. Bu arkadaşlıktan da öte, dostluktan da bir öte temas. Tabii ki Mia'nın açıklaması şu.
Niyə aldatdı, niyə aldatdı, niyə aldatdı deyirsiniz ya. Niyə aldatmadı? Niyə aldatıldı?
Ben kötü birisi değilim, kötü kadın değilim ya da hayat kadını değilim. Bu eski bir videodur diyor.
Danışdınız, doydunuz mu? Bəsdir də bu qədər prim. İndi biraz qoyun mən də danışım. Sıra məndədir. Əzdirməyəcəm özümü. Mən əzdiriləsi heç nə eləməmişəm. Mən fahişəlik eləməmişəm. Mən heç kimi aldatmamışam. Mən bu dəqiqə Furkandan əvvəl olan videomla, Furkandan əvvəl başlamaq istədiyimiz bir ilişkidə olan videoyla yargılanıram. Furkan bunun hamısını bilirdi. Bugün məni ortalıqda qoydu. Bugün məni yarı yolda qoydu. Şərəfli, namuslu oldu. Biz Sabirlə bir şey başlamaq istədik, amma olmadı. Dost qalmağa qərar verdik. Mən Furkan həyatıma girəndən sonra nə bir oğlanla, nə səhifə
Aynı şekilde Sabir'e dönelim. Sabir de diyor ki bu bir eski videodur.
Biz onu kendi telefonumuzda çekip eğlenmedik. Hangi şerefsiz onu götürmüş oradan? Her insan münasibətdə olduğu insanla əlindən də tutar, üzündən də öpər. Asansöre biner, yüzünden de öpər, elinden de öpər, boynundan da öpər. Kimin hayatında kız olmadı? Senden önce olduysa bu bitti gitti. Ne sana söyleyeceğim, ben seni mi tanıyordum?
Bizim çok eski bir videomuzdur. Tabii kaynakları araştırdığımızda şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Eskiden bunlar sevgiliylermiş. Daha doğrusu kendi söyledikleri şöyle: biz eskiden sevgiliydik ama yapamadık, sonradan dostluğa döndü. Peki sevgili olduğun kişiyle yapamadığın kişiyle tekrardan birleşiyorsun. Abes bir şey. Eski sevgilin Yeni sevgilisiyle tanışıyor, nişanlanıyor ve sen de onun yanındasın. Akıl alır gibi bir şey değil tabii ki. Burası insana biraz böyle şey geliyor. Böyle bir insanın aklıyla alay edermiş gibi bir duruma koyuyor insanı, karşısındaki insanı. Değil halbuki. Şöyle bir şey var. Furkan'a dönüyoruz. Furkan diyor ki
Eski eski. Ya ben böyle işin... Bak abi ağzını açmayın insanın kardeşi. Eski videoysa ben doğum günümü kutluyorum. Hadi tamam eski video. Sabir ile Nia eski sevgililer. Bunlar benim masamda ne arıyorlar? Bunlar benim masamda ne arıyorlar? Benim masamda
videonun eski veya yeni olması beni hiç alakadar etmiyor. Sorun o değil diyor. Sorun şu diyor. Eski sevgilin de olmuş olabilir ama yanında neden geliyor? Neden aynı masada oturduk? Neden yedik içtik? Neden aynı yerde yattık kalktık gibisinden bir şeyler söylüyor. Tabii ki bunun yanı sıra Furkan'ın Sabir'e karşı küfürleri, tehditleri, namus, bacı, ana bacılar ortaya meze olmuş bir şekilde açıklamaları ve tehditleri oluyor Furkan'ın Sabir'e karşı. Sabir de tabii ki boş durmuyor aynı şekilde. O da ne yapıyor? O da Furkan'a karşı bir şeyler söylüyor. Tabii ki işte sen erkek misin, benim yanımda farklı kızlara yazdın da falandır filandır. Bunlar çok karmaşık şeyler. Gündeme gelmiş bir şekilde geldiler. Ama herkes bu konudan bir pay aldı. Üçlü arasında takipçi kazananlar oldu. Parasını kazananlar oldu. Yine de parayı koyanlar oldu. Cebe indirenler oldu. Bir şekilde yalan gerçek hayatlarına bir şekilde devam ediyorlar artık. Ortaya bir ilişki atıldı. İlişkinin içinden iki ilişki çıktı. Yani bir kadın ve iki erkek. Peki gelin analizlere bakalım sizlerle. Nia'nın asansöre bindiği zaman giydiği kıyafetler ve saçındaki tokalarla Furkan'ın nişanlılık döneminde Furkan'la buluştuğu anlardaki dönemi. Yani aynı kıyafetler, aynı tokalar. Yani Furkan'la vedalaşmadan önceki kıyafetler ve tokalar, asansöre bindikleri zamanda tokalar ve aynı kıyafetler. Ve Sabir'in üstündeki çizgili tişört, farkına varacaksınız. Yine aynı şekilde Sabir, Furkan, Nia beraberlerken aynı tişörtü giyiyorlar. Asansörde de aynı tişörtler. Ben anlamadım. Acaba bunlar Azerbaycan'dan geldikleri zaman havalimanında bunlar ayrılıyorlar. Geliyorlar, Nia ile Furkan sevgili oluyor. Sabir arkadaş oluyor. Ve tatilleri bitiyor. Furkan'la Nia ayrılıyor. Sabir'le Nia asansöre biniyor ve ilişkileri tekrar mı başlıyor? Aklım karıştı, kafam döndü, beynim döndü. Çok acayip şeyler. Sabir de şunu söylüyor tabii ki. Furkan diyor geldiğinde diyor otel paranı, yeme içme paranı, cebine paranı, altına arabayı alan ya da veren, tutan kimdi diyor. Bu bütün ihtiyaçlarını karşılayan bizdik diyor Azerbaycan'da. Sen Türkiye'den kalktın geldin Azerbaycan'a, cebindeki 10 kuruşuna kadar el attırmadık diyor. Her şeyini biz yaptık diyor. Seni ben davet ettim, seni biz davet ettik. Her şeyini karşıladık diyor. Hiç bunları söylemiyorsun diyor. Benim yanımdayken diyor başka TikToker kızlara, başka fenomen kızlara yazabiliyorsun, yazışabiliyorsun. Bu ne cesarettir diyor. Nia ile nişanlısın, sevgilisin, nişanlık dönemindesin. Fakat başka kızlarla hala Görüşme içerisindesin, irtibat içerisindesin. Bu seninki nasıl sevgi diyor. Sabir şunu söylüyor. Biz eski sevgiliydik diyor. Ama ayrıldık diyor. Nia da aynısını söylüyor. Ayrıldık, biz denedik, olmadı. Arkadaşlığa, dostluğa döndü. Samimi bir dostluğa döndü. Tartışılır. Bu konunun içine girseniz çıkamazsınız ya da girsek çıkamayız daha doğrusu değerli dostlarım. Sonuçta total olarak toparlayacak olursak ortada bir ihanet var. Ortada aldatılan var ama durumu kullanan da var. Üçlü arasında ya üçlüdür ya ikilidir. Bence konunun çok uzanmaması lazım. Çünkü ortada bir kız var. Yanlış anlamayın. Herkesin evinde bir kadın ve bir kız vardır. Konuyu çok uzatmamak lazım. Bir kadının bir kızın da namusuna çok dil uzatmamak lazım. Bir erkeğin de şerefine çok dil uzatmamak lazım. Furkan için de şunu söylüyorum. Bir erkeğin de onuruyla bu kadar oynanmaması lazım. Bu konunun da çok uzanmaması lazım bence. Nokta koyulması lazım. Bunu noktaya koyacak olan kişiler bizleriz arkadaşlar. İlgimizi çok oraya çekmeyelim. İlginizi daha doğrusu çok oraya çekmeyin. Artık yorumlarınızı bırakın, düşüncelerinizi bırakın. Olduğu yerde kalsın. Sonuç olarak elde ne var diyecek olursanız yine dediğim gibi gururu incinen bir kız olacaktır. Gururu incinen bir erkek olacaktır. Küfredilen bir Sabir olacaktır. <laughs> Ona küfredilecektir. Tabii Sabir de bunun karşılığını verecektir. Değerli dostlarım, videonun sonuna geliyorum. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Umarım bir şeyler anlayabilmişsinizdir. Videonun sonuna geliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi sizler de yorumda belirtebilirsiniz. Beni bir önceki videolarımdan şuralarda çıkacaktır. İzleyebilirsiniz bir önceki videolarımı. Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Sosyal medya adreslerimden takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında sizler için de yeni videolar bıraktım. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız açıklama kısmına da bırakabilirsiniz. Değerli dostlarım, videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.